Herkese selamlar gençler. Sizlerle beraber Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 173. videoya geldik ve sayfa 338'den devam ediyoruz. Gençler şimdi sizlerle beraber bir önceki videomuzda doğru denklemini en temel biçimde nasıl yazmamız gerektiğini tek bir formülle öğrenmiştik. Şimdi yine o formülü kullanabilirsiniz ama o formülden daha kısa, daha hızlı yöntemler var mıdır? Tabii ki vardır. Onları göreceğiz. O zaman hemen konumuza geçelim. Şimdi gençler yine burada bir D doğrusu var mı? Var. Peki bu D doğrusu için hocam biz normalde ne yapıyoruz? Önce eğim buluyoruz. B ve A mı? Evet. Dikey uzunluğum B, yatay uzunluğum da A olduğu için ve bu doğru sola doğru yatık olduğu için eksi B bölü A bizim eğimimiz oldu. Çok iyi. Sonra ne yapıyorduk hocam? Herhangi bir nokta aldım. Mesela burada bir A'ya 0 noktası var. Burası da 0'a B noktası. Ben diyorum ki gel buradaki şu noktayı alalım. Denklemin formülü neydi? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'de. Değil mi? Güzel. Hocam şimdi yapacağımız şey şu. Formülde y eksi, bak buradaki y'sine b. Y eksi b eşittir. Eğim neydi? Eksi b bölü a çarpı x eksi 0. Yani eksi b bölü a çarpı x oldu. Bu senin doğrunun denklemi. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Ya da adamlar sana diyor ki hocam bu sefer bak A ve B noktaları var. Burada sakın şeye dikkat etmeyin. Yine bizim eğim bulmaya çalıştığımız gibi uzunluktur. O yüzden eksi 2 noktasındaysa biz onu direkt 2 uzunluğundaymış gibi düşünüyorduk ya. Bunu bu şekilde düşünmeyeceksin bu sefer. Yapacağın şey şu. X bölü A artı Y bölü B her zaman 1'de. Toplamı her zaman 1 yapar. Ne yani? Hocam x'i kestiği nokta x bölü A ve y'yi kestiği nokta için y bölü b yapıyorsun. Topluyorsun 1'i verecek. Bu her zaman sana doğru bir şekilde denklemi veriyor. Gelin bakalım. Önce normal yaptığımız standart yoldan yapacağım. Burası 2 birim, burası 3 birim. O zaman ne oluyor hocam? Eğimim dikeyi yataya bölüyordum. 2 bölü 3. Sağa mı yatık, sola mı yatık? Sola yatık. O zaman eksi 2 bölü 3 benim eğimim. Hangi noktayı alalım? Gel bu noktayı alalım. Hocam bu nokta eksi 3'e 0 noktası. Yani formül neydi? Y eksi y1 çarpı m çarpı x eksi, pardon, y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 miydi? Evet. Peki. Hocam y eksi. Bunun y'si ne? 0. Y eksi 0'dan y eşittir. M ne? Eksi 2 bölü 3 çarpı x eksi eksi 3'ten x artı 3 oldu. Hatta bunu at karşıya 3y eşittir. Eksi 2x artı pardon eksi 6 oldu. Ve hatta bunu da at karşıya 3y artı 2x eşittir 6. Denklemim bu. Ben bundan eminim. Hadi gel bir de bakalım diğer formüle. Neydi hocam? X bölü A artı Y bölü B eşittir 1'di.
X neydi? Bak hocam burada eksi 3 noktasını kesmiş. Yani x bölü eksi 3 artı y'mizi de eksi 2 noktasında kesmiş. Y bölü eksi 2 eşittir 1 olacak. Hocam diyorum ki gel burayı 2 ile burayı da bir 3 ile genişletelim mi? O zaman 2x artı 3y bölü ne oldu payda? Eksi 6 eşittir 1. At karşıya 2x artı 3y eşittir eksi 6 oldu. Bak aynı şeyi buldun. Hiç ama hiç değişen bir şey yok. Hangisi kolayına geliyorsa tabii ki onu yapıyorsun. Bana diyor ki dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktaları verilen D doğrusunun denklemi buymuş. O zaman diyor 2a eksi b'yi bulunuz diyor. Hocam hemen ne yapıyorsun? İki durum vardı. Ya 3 bölü 4 deyip eğimle gidecektin ya da hemen x bölü a artı y bölü b yapıyordum. Eşittir 1 yapıyordum değil mi? X'i kestiği nokta eksi 4, y'yi kestiği nokta 3 olduğu için x bölü eksi 4 artı y bölü 3 eşittir 1 oluyor. Burayı 3 ile genişletsem ve burayı da 4 ile genişletsem bak burası eksi 12 oldu, burası artı 12 oldu. Buna çok dikkat ediyorsun. O zaman burayı da eksi 4 ile genişletirsin. Tamam mı? O zaman yukarısı 3x eksi 4y bölü eksi 12 eşittir 1 oldu. At karşıya 3x eksi 4y eşittir eksi 12. Şimdi tam buna benzetecektim ki burada artı 12 diyor. O zaman buradaki eksi 12'den kurtulmamız gerekiyor. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksi 3x artı 4y eşittir artı 12 oldu. Bu formata benzedi mi? Benzedi. O zaman a'mız neymiş? Eksi 3 ve y'nin katsayısı olan b'miz de 4'müş. Bana 2a diyor. 2a ne yapar? Eksi 6. Eksi b diyor. O da 4. Eksi 6 eksi 4'ten de sonucumuz eksi 10 yapması gerekiyor. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber yine hızlı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Denklem yazabilirsiniz. Bunu görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.